Mehmet Cem Çakır YouTube kanalından bir kez daha herkese merhabalar. Dün çekmiş olduğum videodan sonra göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bugün de bu geleneği sürdürebiliriz diyelim ve Trabzonspor'un hızlı bir girişini tekrardan yapalım. Trabzonspor dün biliyorsunuz Barisic ve Lundstram'ı İstanbul'a getirmişti. Bu iki oyuncu bugün Trabzon'a gelecek. Trabzonspor Draguş, Barisic, Lundstram, Ozan ve Nwakaeme transferini artık resmen açıkladı. Başkan Ertuğrul Doğan'ın bu sezon bütün oyuncuları, bütün transferleri kampa yetiştireceğiz derken ne kadar ciddi olduğunun bir göstergesiydi bu. Trabzonspor bununla da beraber kalmayıp Gigot'u da kampa yetiştirmek istiyor ve pazarlıklar gerçekten oldukça sert bir şekilde devam ediyor. %90, %95 bitmiş bir oyuncunun pazarlıkları sanırım bonservis konusunda sürüyor. Çünkü oyuncu Trabzonspor'a gelmeye hazır. Ama Marsilya bu konuda diretmeye devam ediyor. Ne kadar koparabilirsem diye sanırım. Çünkü Trabzonspor'un bu transferde çok ısrarcı olduğunu Marsilya ekibi de biliyor. Trabzonspor'da aynı zamanda sürpriz iki ayrılık da oldu. Abdullah Avcı'nın ekibinden Mustafa Sarp ve Egemen Korkmaz ile yollar ayrıldı. Bunun yerine Önder Karaveli, Beşiktaş'ta da çalışmıştı bir dönem. O dahil edildi ekibe. Aynı zamanda Başakşehir'den atletik performans analizcisi de Abdullah Avcı'nın ekibine dahil oldu. Bu oyuncuların gelişiminde de çok fark edecek bir şeydir. Avcı çünkü bu tarz sistemi çok iyi bilen ve çok iyi yöneten bir isim. Transferlere gelecek olursak bugün, daha doğrusu dün gece Afrika basınından sürpriz bir isim ortaya atıldı. Adamo Nagalo, Danimarka'nın Nordsjælland formasını giyen bir isim. 21 yaşında, 1.85 stoperi. Bu oyuncu da Galatasaray'ın scoutları da çok yakından ilgilendi. İyi bir stoper ama 4-4,5 milyon euro seviyesinde bir bonservis beklentisi var Danimarka ekibinin. Gelecek vaat eden bir oyuncu. Aslında Trabzonspor bu oyuncuyu çok istiyor. Ama elindeki mevcut parayı da direkt nokta atışa kullanmak istiyor. Bu noktada zaten en büyük hedef Onuachu. Onuachu için Trabzonspor önce zorunlu satın alma opsiyonu olarak 3 milyon euro, daha sonra ise 6 milyon euroluk bir teklifle, yani 9 milyon euroya, ama bu 9 milyon euroyu da 2 yıla bölerek bu yılı 3 milyon euro zorunlu satın alma opsiyonunda, gelecek yılda bonservisi için 6 milyon euro verip transferi bitirmek istiyor. Ama Southampton 15 milyon euronun aşağı inmiyor. Ama Onuachu Trabzonspor'a gelmek istiyor. Trabzonspor Onuachu'yu istiyor. Bu transfer için Southampton ve Göztepe'nin sahibinin aynı kişi olması nedeniyle oyuncu takası da verilmek istiyor. Hatta bu isimlerin başında Umut Bozok'un da adı geçiyor. Ama bu işler nasıl olacak açıkçası merak ediyorum. Çünkü Trabzonspor Onuachu'dan asla vazgeçmiyor. Belki de tek aday. İkinci, üçüncü adayları tabii ki de var. Hatta Adam Buksa şu anda Avrupa Şampiyonası'nda ama Trabzonspor'a gelmek için hazır.
Onuachu olmazsa Buksa da Trabzonspor için bir numaralı aday diyebiliriz. Yaremchuk bence bir sonraki adaya düştü. Üçüncü adaya düştü. Dediğim gibi o tarz oyuncular burada Süper Lig'de iş yapmıyor. En büyük örneği Maxi Gomez'di. Gomez'e de geleceğiz. Hatta gelmişken söyleyelim. Trabzonspor'la 2025 yılına kadar sözleşmesi var. Geçen sezon Cadiz'de ne asist ne de gol atabildi. Belki de isabetli şutu bile yoktur kaleye. Trabzonspor bu oyuncudan kurtulmak istiyor ama nasıl kurtulacak onun çözümünü arıyor. Arap basınında servis edilen haberlere göre Gomez Trabzonspor tarafından birçok takıma önerilmiş ama Araplar bile Gomez'e talip değil. Bu konuda Trabzonspor'un işi çok zor çünkü maaş yükü de var Gomez'in. Ama umarım bu oyuncunun çıkışını sağlayabilir Trabzonspor diyeyim. Transfere geçecek olursak tekrardan Ozan Tufan bu arada çarşamba günü Trabzon'a gelecek. Muhammed Cham, Trabzonspor Muhammed Cham için 4,5 milyon euro bonservis ve bir sonraki satıştan %10 pay teklif etti ve artık transfer masasından kalktı ve kulübüne bıraktı artık işi. Ama Muhammed Cham Trabzonspor'a gelmeyi çok istiyor. Trabzonspor'da aynı Onuachu'da olduğu gibi Muhammed Cham'ı çok istiyor. Avcı'nın sisteminde çok önemli bir etken olacak. Bununla pazarlıklar şimdilik rafa kalktı. Ama bir anda biterse de hiç kimse şaşırmasın diyebilirim. Trabzonspor'da sürpriz ise Enis Destan. Enis Destan için Almanya'dan 4-4,5 milyon euro teklifler gelmeye devam ediyor. Trabzonspor için Enis Destan 6 milyonun altındaki bütün tekliflere kapalı. Trabzonspor böyle bir karar aldı. Enis Destan da haklı olarak Onuachu gelirse Draguş var. Hani yedekte kalmak istemiyor oyuncu, haklı. Kendini geliştirmek istiyor. Yani bu konuda nasıl bir yol izlenecek o da bir merak konusu diyebiliriz. Ama asıl bomba kaleci konusunda Trabzonspor'da Ersin Destanoğlu gelişmesi var. Beşiktaş'la görüşen Ersin, yeni teknik direktör Van Bronckhorst'un kaleciyi yabancı olarak istemesi, Mert'le yabancı bir kaleciyle yola devam etmek istemesinin ardından 3. kaleci durumuna düştü ve Beşiktaş'ta kalmak istemiyor. Trabzonspor'un ekibinin yeni üyesi olan Önder Karaveli ile de ilişkisi iyi olan Ersin Destanoğlu Trabzonspor'a gelmek istiyor. Onu söyleyeyim. Ama burada önemli olan şey Beşiktaş'ın ne kadar bonservis isteyeceği. Sonuçta onlar da aynı Rıdvan Yılmaz'ın döneminde olduğu gibi Ersin'den de iyi bir bonservis beklentisi var. Ama sanırım bu rakam 2 milyon euro, 2,5 milyon euro bandında olursa Trabzonspor Ersin'i alır. Çünkü Ersin'in ileriye dönük hedeflerinden biri Trabzonspor kalesini korumak. Çünkü neden derseniz Uğurcan Çakır bu sene gidebilir. Gelecek sezon gidebilir ama Uğurcan'ın bir Avrupa hayali var. Uğurcan Çakır'la Trabzonspor'un yolları illaki ayrılacak. Burada yarışacağı isim Onur Alp Çevikkan olacak. Muhammed Taha da var ama bu döngüye girmek istiyor. Belki de Ersin de bir değişim istiyor.
Abdullah Avcı'nın da onayladığı bir transfer. Çünkü Ersin ayak tekniği, yani top tekniği çok iyi olan bir kaleci. Avcı'nın geriden oyun kurma konusunda çok ısrarcı olduğunu düşünürsek Ersin ideal bir kaleci gibi duruyor Avcı'nın takımı için. Ama son karar tabii ki de Beşiktaş yönetiminde diyelim. Burada resmi bir şey yok. Sadece bunlar bir iddia. Bunu da söylemiş olalım. Trabzonspor'da aynı zamanda bir sağ bek gündemde, yerli bir sağ bek arıyor. Meunier'nin alternatifi olarak belki her ne kadar Ozan Tufan'ı da orada kullanılır algısı olsa da orada geçen sezon Pendik'e gitmiş Serkan Asan olsa da menajerler tarafından Kerim Alıcı Trabzonspor'a önerildi. Trabzonspor bu noktada ise son kararı Avcı'ya bıraktı. Avcı ve ekibi oyuncunun analizini yaptıktan sonra son kararı verecek. Trabzonspor yine bununla da kalmayıp bir sol stoper arıyor. Aslında Avcı her bölgede iki tane nokta atışı istiyor. Ama bunların maliyeti, maddiyatı çok önemli. Bu isim Emirhan Topçu. Geçen sezon devre arasında Rize ile toplantı tarzında bir görüşme yapıldı. Emirhan Topçu için 5 milyon euro istediler ve masadan kalkıldı. Bu bir transfer toplantısı gibi değildi. Normal laf arasında konuşulan bir şeydi. Emirhan'ı Las Palmas'ta istedi İspanya'dan. Onlar da 3 milyon euro gibi bir rakam verdi. Ama Rize 5 milyon euro da diretti. Ama bu rakam 2-2,5 milyon euroya çekilirse, takas üstünden gidilirse, Trabzonspor bu transferi bitirirse hiç şaşırmam. Çünkü bu takasta Umut Bozok'un da kullanılma durumu olduğu söylendi. Tabii yine Umut'un da gidip gitmeme gibi bir durumu var Rizespor için. Ama ne olur açıkçası onu bilmiyorum. Trabzonspor aynı zamanda 8 numara ısrarını sürdürüyor ama bu isim Avrupa Şampiyonası'nda oynayan bir isim de olabilir. Bunu size söyleyeyim. Çünkü bu transferde çok acele etmiyorlar. Çok oyuncu öneriliyor. Aşırı derecede oyuncu öneriliyor. Ama Avcı'nın kafasında 2 ya da 3 isim oldu. Bunların en az ikisinin Avrupa Şampiyonası'nda oynadığı söyleniyor. Yani biz de bu isimleri çok merak ediyoruz. Çünkü box to box geçiş oyunu için çok ısrarcı Avcı. Bunun için Umut Güneş transferinde yararlanmaya çalıştı. Olmadı. Bardi'yi oraya çekti. Olmadı. Bakasetas'ı oraya zamanında çekti. Olmadı. Biraz daha hareketli, geçişi daha iyi yapabilen bir oyuncu istiyor. Bu noktada Avrupa Şampiyonası'nı şimdi daha da yakından. Acaba Trabzon, her oyuncuyu izliyoruz ama acaba hangisi Trabzonspor'a gelme durumuna yakın gibi de düşündürüyor. Avcı bu konuda çünkü çok ısrarcı. Dün bahsettiğim gibi kanat transferinde Visca'nın alternatifinin olmadığını söylemiştim. Çünkü diğer tarafa baktığımızda Trezeguet'in gidecek olduğunu da düşünürsek Nwakaeme oraya yeri geldiğinde Draguş, ben Fontas'ın da ayrılacağını düşünüyorum çünkü. Ama Visca'da yoktu. O isim yine devre arasında, geçen sezon devre arasında da gündeme gelen Deniz Türüç arkadaşlar. Deniz Türüç dolaylı yoldan Trabzonspor'a gelmek istediğinin haberini yolladı. Çok istiyor.
Ama Başakşehir'den çıkışı nasıl olacak? Önemli olan bu. Çağdaş Atan'ın yeni sezonda onu takımda tutup tutmayacağı merak konusu. Son haftalarda çok da fazla şans vermiyordu aslında Deniz'e. Abdullah Avcı'nın da ters ayaklı bir oyuncu istediğini biliyoruz. Yerli de avantajı var. Deniz Türüç olur mu? İster misiniz daha doğrusu Deniz Türüç'ü Trabzonspor'un geniş kadrosunda? Bunu size de sormak istiyorum. Bana kalırsa Deniz faydalı olur. Yani en azından sürekli 11 oynamasa da oyuna girdiğinde fark yaratabilen bir oyuncu. Çünkü ceza sahası özellikle dışından çok sert şutları olan bir oyuncu. Avcı'nın direkt zaten altı pasa yıkan bir oyunun olmadığını düşünürsek, kenarlara taşıyan bir oyun olduğunu düşünürsek, içeriye kat ettiğinde şut çekebilme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünürsek Deniz bence de Trabzonspor'a faydalı olur. Bugün için bu kadar diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.